Arkadaşlar e, kuzenim e, kutu mega, mega kutu atacak. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel şey çıkar. Amin. Dua edin. üç, iki, bir. Bak bak kaç alacak.
Beş mi alacak? Altı.
Orta.
Altı. Altı.
<laughs>
Altı.
İnşallah bir şey.
Altı. Çıktı arkadaşlar. Ne çıkacak? Yani bence Süper Ender çıkacak. Sen ne düş- düşünüyorsun?
Sonuncuya geldik.
Sonuncuya mı? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Yes be.
Daryl. Darryl çıktı arkadaşlar.
Allah'ıma şükür sonunda bir karakter çıktı ya.
Daryl.
Evet. Darryl. Evet.
Arkadaşlar Darryl çıktı.
Sonunda bir karakter çıkarttım. İyi ki vermişiz. Bir tane daha vereyim sıfır.
Mon ne?
Bir tane daha vereyim sıfır kal.
Aha, arkadaşlar bu da benim hesabım.
Yok yok.
Hmm.
Bu kızın maalesef kupası bende acayip yüksek.
Pro. Bu. Arkadaşlar her kulübüme katılın. Dur okutsun bir saniye.
Ay, kulüp. Ben size okuyayım isterseniz.
Heh.
Heh, şimdi gözüktü.
Başkanım sıfır kupa böyle hesabı max gibi.
Şöyle mükemmel bir hesap var. Benimkisi daha bebek hesabı.
Ha, dur kulübü göster.
Yeni karakterimle ben oynamak istiyorum.
Kulübü göster.
Evet, kulübü gösteriyoruz.
Kulübü göster. Arkadaşlar kulüp bu.
Kulübümüzde tam on yedi kişi var. Şöyle yine gösterelim size.
Evet.
B S Pro Kuzey Y T.
Evet. Evet.
Üyeler on yedi. Şöyle kişilerimiz var. Ben on iki sıra.
Kulübüme katılmayı unutmayın, bir de videoya like atın. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Ben.
Bye.